Nevşehir halkı on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün altıncı yıl dönümünde on beş Temmuz akşamı yirmi birde Abdurrahman Önül ve Ali Kınık konseri için TÜİK Meydanı'nda toplandı. Hain darbe girişiminin engellenmesinin altıncı yıl dönümünde Nevşehir halkı TÜİK Meydanı'nda toplandı. Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel ve Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran konser öncesi halka seslendi.
Sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendine ta-, kendini tarihe verenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, Sayın Rektörüm, Sayın İl Emniyet Müdürüm, İl Jandarma Komutanım, değerli daire amirlerimiz, aziz şehitlerimizin bize emaneti olan şehit ailelerimiz, değerli gazilerimiz, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, siyasi partilerimizin değerli başkanları ve temsilcileri, çok kıymetli Nevşehirli hemşehrilerimiz, basınımızın çok değerli temsilcileri. Türk milleti tarih boyunca bölünmez bütünlüğü için mücadele etmiş ve bu uğurda nice şehitler vermiştir. Karabağ'ından Kurtuluş Savaşı'nda Nene Hatun'u, Antepli Şahin Bey'i, Maraşlı Sütçü İmam'ı, İzmir'i işgal eden Yunanlara ilk kurşunu sıkan gazeteci Hasan Tahsin'i yetiştiren bu kadim topraklar, on beş Temmuz gecesi de darbecilere karşı ilk kurşunu sıkan Ömer Halis Demir'i ve nice kahramanları yine bağrından çıkarmıştır. Bugün milletimizin tarihinde unutulmayacak bir günün yıl dönümü. on beş Temmuz sadece Türkiye tarihinde değil, dünya demokrasi tarihinde de yerini alan şerefli, şanlı bir direnişin en anlamlı örneğidir. Bu direniş kapkara bir geceden aydınlık bir sabaha uyanışımızın mücadelesidir. Bugün burada milletimizin bu demokrasi zaferini kutlamak, kalpleri iman ve vatan sevgisiyle dolu, millet, bayrak, istiklal, demokrasi ve diğer bütün kutsal değerleri canları pahasına feda eden aziz şehitlerimizi bir kez daha yad etmek ve kahraman gazilerimize şükranlarımızı sunmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Bir taraftan iki yüz elli bir vatandaşımızı aynı gecede kaybetmenin hüznünü tekrar yaşarken, diğer taraftan da dünyada eşine az rastlanır bir mücadeleye tanıklık etmenin gururunu ilk günkü gibi yeniden yaşıyoruz. Hüzün ve gururun aynı anda yaşandığı bugün de tekrar ifade etmemiz gerekir ki tarihimiz boyunca kazandığımız her zaferin arkasında fedakarlık, özveri ve manevi bir ruh olduğunu unutmamak gerekir. Yıllarca ülkemizin en önemli kurumlarına sızmış bu hainler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, birçok kurumumuza ve doğrudan vatandaşlarımıza gözlerini kırpmadan kurşun sıkacak kadar bir ihanetin kimliğine bürünmüşlerdir. Bu felaket tablosu karşısında aziz milletimiz devletine sahip çıkmış ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla meydanlara inerek kendilerine doğrultulan namlulara göğüs germişlerdir. Milletimizin her bir ferdi bu duruşu ile ezanı, bayrağı, özgürlüğü ve geleceği için gerektiğinde yenilmez birer kahramana dönüşebileceğini ispatlamıştır. Aramızda ayrılıklar yaratmak isteyen tüm güçler gördüler ki Türk milleti asıl kanlarıyla suladığı bu vatan toprağının bir karışını bile kimseye temsil, kimseye teslim etmez. Milletimiz demokrasiye göz dikenlerin hakimiyetine asla girmez. Çünkü Türk milleti gerçekten büyük ve asil bir millettir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı o tarihi çağrı ile on beş Temmuz gecesi milletimiz hür yaşasın diye kendi canını bir an bile düşünmeden feda eden tüm aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Onlar ki tarihin şerefli sayfalarına adlarını yazdırdılar. Ruhları şad olsun. O karanlık gecede tankların altına yatarak darbeci hainleri durdurmaya çalışan ve korkusuzca kurşunların üzerine yürüyen tüm gazilerimize, hayatta olan tüm vatandaşlarımıza Allah'tan sıhhat ve afiyet diliyorum. on beş Temmuz'un karanlık gecesini yüzlerinin akıyla aydınlığa dönüştüren Necip milletimizin de on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü kutluyorum. Hepinizi en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Sayın Valim, protokolün değerli konukları, Nevşehir'imizin aziz vatandaşları, kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Milli irade ve demokrasi uğruna aziz milletimizin ödediği sayısız bedellerden sonuncusu olan on beş Temmuz gecesi ortaya koyduğumuz direnişin yıl dönümünde ecdadımızdan emanet aldığımız milli şuuru taşımanın ve geleceğe götürmenin gururunu yaşıyoruz. Tam altı yıl oldu. Aynı vatanda büyüdüğümüzü, aynı üniformayı giydiğimizi, aynı bayrağı sevdiğimizi, aynı kıbleye döndüğümüzü zannettiğimiz hainler tarafından ihanete uğrayalı tam altı yıl oldu. Selayı talimat belleyip meydanlara ineli, ihaneti bastıralı, hainleri kıstırıp bütün hevesleri kursakta bırakalı, ay yıldızlı bayrağı tüm dünyaya ellerimizle kazıyalı, uçağı, tankı ve tüfeği yüreğimizle durduralı tam altı yıl oldu. Hain darbe girişimini yapanların hayali asla bugünkü Türkiye değildi. Onların hayali uyuşturucu tacirlerinin yol geçen hanı yaptığı, terör örgütlerinin eylemleriyle yöneticilerini sindirdiği, coğrafyasına hakim olamayan, milli değerlerinden ve ahlakından uzaklaştırılmış ve lideri Recep Tayyip Erdoğan olmayan bir Türkiye'ydi. O karanlık gecede milli irade ve milli irade ve demokrasiye tasallut eden hainler, hain planları sabaha varmadan engellenerek ve onun arkasındaki asıl güçlere cevap verilerek bu millet tarafından susturuldu. Ama asıl cevabı o geceden sonra bu milletin ortaya koyduğu gelişme, kalkınma ve geleceğini yeniden inşa etme azmidir. Kim bilir hangi küresel planlara alet edecekleri ülke olan Türkiye, bugün savunma sanayinde dünyada söz sahibi olan, Akdeniz'in doğusundan Libya'ya kadar haklarını, hukukunu, zenginliklerini koruyan, terör örgütlerini susturan, güneyinde oluşturulmak istenen statükoya karşı çıkan, mazlumların umudu olabilen bir ülke haline gelmiştir. Tüm dünyanın büyük bir zorlukla atlattığı pandemi döneminde dahi dimdik ayakta kalarak gücünü göstermiş ve hatta tüm dünyaya elini uzatmıştır.
Açıkça anlaşılmıştır ki selalar eşliğinde ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde aziz milletimizin ortaya koyduğu cesaret, iki yüz elli bir şehidimiz, yüzlerce gazimizin, o gece tarifsiz bir maneviyatla sokağa inen sizlerin ve aziz milletin ortaya koyduğu irade, sadece o ihaneti bastırmakla kalmayıp, geleceğimizi inşa etmek için ihtiyacımız olan milli beraberlik ruhumuzu da yeniden ateşlemiştir. Bu vesileyle bütün şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle yad ediyor. Aziz milletimizin geleceğine ışık tutan milli irade ve demokrasi zaferi günümüzü kutluyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.